Evet, bir taşımı aldın ama bunu düşünmeden yaptın. Bu nedenle de bu hamlen senin oyununa zarar verecek.
Nasıl yani?
Şöyle.
Aa!
Timtim, bir hamle yapmadan önce mutlaka şunu düşün.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben bu hamleyi yaptığımda rakibim hangi taşını oynatabilir?
Bir arabayı koyacağım.
Böylece bu tuzaklara düşmezsin.
Bak koydum.
Anladım. O zaman
Bak koydum oraya bir.
Gördüm oğlum.
Ama çekme.
Neden?
Çekme.
Ama ben seviyorum seni çekmeyi.
Çekme.
İnternete de koyuyoruz ya.
dama oluyor.
Sonra seyrederiz.
Çok güzel bir hamle oldu.
Ama sonra sen de seyrediyorsun ya.
Çok merak Ben de.
Tamam tamam.
Çok eğlenceli görünüyor. Arkadaşlar, Tortop bana dama oynamayı öğretiyor.
Kızıyor musun sen çekilme, videoya çekmemi?
Ben de.
İstemiyor musun?
Size de gösteririm. Bir dama tahtası daha bulayım.
Bakın.
Ama ben seni seyrediyorum böyle.
Dama oldu.